Tamam.
Evet.
Rek-
Reklamlara giriyoruz sevgili dostlarımız.
Buyurun. Buyurun Ercan Bey.
Evet. Öncelikle sevgili dostlar, e, reklama giriyoruz aynen. E, reklam kimin reklamı?
Reklamlar.
E, İstanbul Bayrampaşa Akvaryum e, ORJİN Mobilya'nın reklamına, Aytunç Çoban'ın reklamına girelim şimdi.
Çok güzel.
Evet sevgili dostlarımız, İstanbul'dayız, Bayrampaşa'dayız. Akvaryum Mobilyacılar Çarşısı'ndayız. ORJİN Mobilya'dayız şu anda sevgili dostlarımız. Aytunç Çoban'ın mağazasındayız. Sevgili dostumuz Aytunç Bey'i şimdi sizlere tanıtacağız ve de mobilyaları sizlere nasıl sunuyor bu konu hakkında sizlerden bilgi alacağız. Öncelikle Aytunç Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz Ercan Bey tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi biz ORJİN Mobilya olarak e, burada düğün paketi konseptinde biraz daha kaliteyi ön planda tuttuk.
Ne güzel.
E, tamamen medefe yatak odaları, yemek odaları, komple gürgen ağaç kasa, ağaç ayak, koltuk takımları, köşe takımları, e, baza yatak olarak üst segment çelik profil baza, full ortopedik pedli yatak, bu tarz çalışmalarla e, istiyoruz ki insanlar uzun ömürlü, uzun soluklu e, bu ürünleri kullanabilsin, sıkıntı yaşamadan kaliteyi ve uygun fiyatlarla düğün paketimizi şu anda oluşturduğumuz rakam on sekiz bin dokuz yüz doksan T L. E, bu rakama bu kaliteyi alma şansları çok zor. E, daha kaliteli ürünü insanlarımıza sunalım. E, bu şekilde bir faydamız olsun diye bu şekilde bir e, kaliteli ürün zaten geldiklerinde burada da görecekler.
Eyvallah.
Düğün paketinde tek ürünle sınırlı değil. Burada birçok ürünle birlikte e, yani yatak odalarında hani düğün paketi dendiğinde genelde yatak, yemek, koltuk bir üçlü grup sunulur.
Neler var?
Bunu alın denir. Bizde öyle bir şey yok. Bizde e, kataloğumuzdan da farklı renklerde farklı e, modeller tercih ederek çeşitlendirebiliyoruz bu ürünü. İstediği renklerde kumaş seçebiliyor. Yani birçok alternatifi burada bulabilecek ürünleri.
Çok teşekkür ederim. Bir de e, Tempo Televizyon'dan Ercan GÖNÜLTAŞ Show programından geliyorum dediklerinde de
Rica ekstra e, bir yüzde onluk bir uygulama e, indirim uygulayacağız inşallah arkadaşlara, gelenlere. Ercan Bey'in selamında gelenlere bu şekilde bir yüzde onluk indirimimiz uygulanacaktır.
çok teşekkür ederim Aytunç Bey. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, e, burada hakikaten en güzel mobilyalarınızı buradan aynı zamanda seçebilir ve de çok anlaşabilir. Güzel bir dost, güzel bir insan. Ben Aytunç Çoban Bey'e çok teşekkür ediyorum. ORJİN Mobilya'ya ticari hayatında başarılar diliyorum. Sağ olsun, var olsun.
Evet sevgili dostlar, e, Bayrampaşa Akvaryum Çarşısı'ndaki bu güzel dostumuza e, Aytunç Çoban'a en kalbi sevgi saygı selamlarımı sunarak gerçekten çok güzel mobilyaları var. Gidin görün, oradan düğün e, aynı zamanda e, eşyalarınızı ve de e, bazanızı hediye olarak da alın diyoruz. Ve çok teşekkür ediyorum Aytunç Çoban Bey'e.